TH Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Gökhan Hocanız. Bugün sizlerle birlikte LGS XL soruların basit olayların olma olasılığını anlatacağım. Olayların olma olasılığını nasıl hesaplıyorduk? İstenilen durumu tüm duruma bölerek bu oranı buluyorduk. Şimdi okuyalım. Renkleri dışında özdeş olan topların 4'ü kırmızı, geri kalanı ise beyazdır. Özdeş olduğu için 4 4 ayıracağız. Bu topların tamamı aşağıdaki boş A, B, C torbalarına dağıtılıyor. Bak burası çok önemli. Ne demiş? Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre diyor başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi dağıtalım. 4 kırmızımız var. Bir kırmızı buraya gelse. Bir kırmızı buraya gelse. O zaman 2 kırmızı buraya gelecek. Beyazları nasıl dağıtacağız hocam? Bir beyaz buraya gelse. Bir beyaz buraya gelse. 2 beyaz buraya gelecek. Bu da nasıl oldu? Bak. 1 bölü 2 oran burada var. Kırmızı olma olasılıklarını hesaplıyoruz ya. 1 bölü 2 de burada var. 1 bölü 2 de burada olacak. Şimdi hepsini topluyorum. 1B, 1B, 2B daha kaç edecek? 4B edecek. O zaman bu beyaz topumuz 4'ün katları olmayan bir sayıya eşit olacak. Cevap belli oldu ama yine de bakalım. A 4'ün katı. B 4'ün katı. D 4'ün katı ama C değil.